Antalya'da çalılık alanda başlayan yangın, yan tarafta park halindeki gazlı sistemi bulunan otomobilin patlamasına neden oldu. Yangına müdahale eden vatandaşlar, patlama sesi ile korku ve panik halinde kaçıştı. Olay, Döşemealtı'na bağlı Yeniköy Mahallesi, Atatürk Caddesi üzerinde bulunan boş arazide gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre, saat 12.30 civarında arazide bilinmeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Vatandaşlar, itfaiye ekiplerine haber vererek bir yandan hortumlarla yangına müdahale etmeye başladı. Kısa süre içerisinde olay yerine itfaiye ekipleri geldi.
Bu da arabadaydı kardeşim. Dur abi. Oğlum bir yangın çıktı var ya. O tip bir yere bir dakika ya lan, böyle bir şey var mı ya?
İtfaiye ekipleri ve vatandaşların müdahalesi sırasında arazide park halinde duran 1986 model Opel marka araç, alevlere teslim oldu. Araç, alev topuna dönerek patladı. Patlamanın sesiyle çevrede bulunan vatandaşlar etrafa kaçıştı. Patlayan aracın bazı parçaları, çevrede bulunan evlere sıçradı. İtfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına alırken, vatandaşlar olası bir faciadan kıl payı kurtuldu. Patlayan aracın yaklaşık 10-15 yıldır kullanılmadığı ve tüplü olduğu belirtildi. Polisin olayla ilgili incelemesi sürüyor. Öte yandan, yangın ve aracın patlama anı yangını görüntüleyen bir vatandaşın cep telefonu kamerasına saniye saniye yansıdı. Patlama anında yakında bir kişinin olmaması olası bir yaralanmayı önledi.
Dur abi. Oğlum bir yangın çıktı var ya. O tip bir yere bir dakika ya lan, böyle bir şey var mı ya?
Yangını gören vatandaş Mustafa Kıvrak, evin etrafını suladım. Kahvaltı yapıyordum. Çocuklar geldi evin önü yanıyor diye bağırdılar, şeklinde konuştu.
Ben işte bunları evin etrafına araziyi suladım. Kahvaltı yapıyordum. Çocuklar geldi evin önü yanı diye bağırdılar. Bir baktık şuradan tutuşmuş böyle. Şurada paletler vardı yığılı. Hortumları çektik, söndürmeye çalıştık, söndüremedik. İşte itfaiye aradık. Onlar geldiler işte arabanın tankı patladı. Ta eve geldi bir parçası. Biraz da bu tarafa gitmiş herhalde. En son itfaiyeler söndürdü yani. Araç enişteme kullanmıyorduk yani buradaydı. Tüplü benzin 10-15 senedir kullanılmıyor.
Marketten bu da arabadaydı kardeşim.